Merhaba arkadaşlar. Şimdi salça yapacağız. Ben bugün salçamı önce işte yıkadım. Sonra parçalara ayırdım ve çuvalın içine koydum iyice suyu süzülsün diye. Böyle bizim bir dut ağacımız var. Onu da dalına astım. İsterseniz böyle bir kasa vesaire gibi bir şeyin ya da 3 tane taşı böyle koyup onun üstüne de koyabilirsiniz. Maksat süzülsün suyu iyice. Bu şekilde bir 3 gün 4 gün bekledi. Dilimlediğimiz domatesler çuvalın içinde bu şekilde suyu sarkıyor. 3-4 gün sonra bu kıvama geliyor. Şimdi robota dolduruyoruz çekmek için. Kabuklarıyla beraber yaptık biz. Evet. Çuvala koyarken bu arada o tuz ekmeği unutmayın arkadaşlar üzerine. Hangi tuz olduğunun önemi yok. Yani biz şöyle Himalaya tuzu var, böyle daha kristalleri kalın olan. Onlardan kullanıyoruz. Onlardan koyuyoruz bu arada. De süzgeçten geçiriyor annem. Geçirilmişleri buraya alıyoruz büyük tenceremize. Şöyle de yapraklı kabukları ve çekirdekleri de buraya çıkıyor, posası yani. Biz 14-15 kiloya yakın domates almıştık. Şimdi bu 5 kiloluk, bir 4 kilo falan da öbüründe 9 kilo falan çıktı domates. Yani salça püresi. Domatesimiz de kasalarda tabi aralarda çıkan o atılan şeyleri de hesap edersek bir 13 kilo falan, yani yaklaşık 13 kilodan elde edeceğiniz 9 kilo falan salça oluyor. Salça püresi, domates püresi oluyor. Tabi bu biraz da kaynayacak işte. O suyunu bir buharlaşacak, özü kalacak filan. Bakalım kaç kilo elde edeceğiz. Şimdi harlı ateşte kaynatmak üzere bahçemize. Arkadaşlar bu şekilde kaynatmaya başladık biz. Şunu da üstüne sıçramasın diye koyduk sağa sola. Kıvam alana kadar bu şekilde kaynatmaya devam edeceğim. Burası benim küçük bahçem bu arada. Kıvam alana kadar kaynatıyoruz böyle sık sık karıştırarak dibi tutmasın. Postamız kaynadı.
Kaynarken.
Yeterli, yani bu size bağlı. Bizim kıvamımız şu şekilde. Daha da böyle kıvamlı, mesela şöyle hafif akacak şekilde lapa. İşte çökelek kıvam mı deniyor? O kıvam yani. İsterseniz bekletin. Daha da böyle kırmızılaşıp taş gibi olana kadar. Ama bu daha kıvamlı. Yani yemek yaparken suyla çözeltiyoruz ya. O aşamada işimiz daha kolay oluyor diye bu kıvamda. Şimdi ikinci postamız kaynamaya devam ediyor.
Evet, salçamızın yarısı hazır şu anda. Yani yapacağınız şey bu. Mesela bu 2 kiloluk, 2-2,5 kiloluk bir tava.
2 kilo vardır bunun.
Mesela buna bir yemek kaşığı kadar tuz atacağız, karıştıracağız. Ondan sonra evet, salamura tuzu.
Ha, iri tuz, salamura tuzu.
Ondan sonra biz kabımıza koyuyoruz.
Üstüne yağ döküyor.
Salça, daha sonra üzerine evet yağ döküyoruz. Bu zeytinyağı, ayçiçek yağı tercihinize kalmış ama ayçiçek yağı döküyoruz biz.
Ayçiçek yağı.
Çünkü zeytinyağının şeyle temas etmemesi gerekiyor biliyorsunuz, kokusu ve şeyi yönüyle ateşle temas etmemesi gerekiyor. Bu kadar. Ondan sonra saklıyorsunuz dolabınızda ya da serin bir yerde. Afiyet olsun.